Bilinmeyen bir yerde, bilinmeyen bir zamanda, gece sessizleştiğinde dünya uykuya dalarken, küçük bir kedi yavrusu gözlerini tavana dikmiş öylece yatarmış. Adı Fisu'ydu. Uyku ona hiç kolay gelmezmiş. Kafasında dönüp duran sorular, ay ışığında dans eden hayallerden bile daha kıpır kıpırmış. Diğerleri mışıl mışıl uyurken o sadece düşünürmüş. Bir gece yıldızlar normalden biraz daha fazla parlamış. Fisu pencerenin kenarına çıkmış. Gökyüzüne çok uzaklara bakmış. Tam o anda odaya incecik bir ışık süzülmüş. Patisini cama koyduğunda yerde minicik bir kapı belirivermiş. Parlıyormuş. Sanki onu çağırıyormuş. Fisu bir adım atmış ve dünyası değişmiş. Kapıdan geçtiğinde karşısında rüyadan çıkmış gibi bir bahçe varmış. Devasa çiçekler, parlayan otlar, havada süzülen renkli ışıklar. Her şey yumuşacık, sessiz ve büyülüymüş. Fisu'nun gözleri kocaman açılmış. Sanki hayallerin eviymiş burası ve Fisu o anda bunun özel bir yer olduğunu anlamış. Çok özel. Fisu bahçede dolaşmaya başlamış. Her adımında çiçekler açıyor, her dokunuşunda bir ışık kıvılcımı uçuşuyormuş. Çiçekler rüyaları fısıldıyormuş. Bazıları bir salıncağı, bazıları bir uçurtmayı anlatıyormuş. Bazısı bir kahkahayı, bazısı bir sarılmayı. Fisu gülümsüyormuş. Kalbi ilk defa bu kadar hafifmiş. Ama günler geçmiş ve bir sabah Fisu fark etmiş. Bazı çiçekler solmuş, renkleri gitmiş, ışıkları sönmüş, bahçede bir sessizlik başlamış. Fisu'nun içi burkulmuş. "Ne oldu?" diye sormuş kendi kendine. Sonra anlamış. Çocuklar artık rüya görmüyormuş. Çünkü hayal kurmayı unutmuşlar. O gece Fisu en yüksek tepeye çıkmış, gökyüzüne bakmış ve kuyruğuyla yıldızlara bir şekil çizmiş. Minik bir kedicik. Bu bir işaretmiş. Rüyalar unutulmasın demekmiş. Hayaller hala burada demekmiş. Yıldızlar parlamış, bahçe beklemeye başlamış.
Bir süre sonra bazı çocuklar uyumadan hemen önce tavanda bir kedi silüeti görmüş. Kuyruk kıvrımı, bir patinin izi ve o gece ilk kez uzun zaman sonra rüya görmüşler. Rüya bahçesi yeniden canlanmış, çiçekler açmış, ışıklar dönmeye başlamış ve Fisu hala oradaymış sessizce ama her zaman hayalleri bekliyormuş.